Merhaba Pubg severler, merhaba Challenge severler. Bugün sizinle birlikte yepyeni bir e, seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bugün siz dört ve dört modda siz bana challenge'lar vereceksiniz. Eğer ben bu challenge'ları yapamazsam e, cezalar çekeceğim. Bu cezaları da siz yorumlarda belirteceksiniz. Mesela ilk e, challenge'ımız eğer bir dakika. Bir dakika olmadı olmadı bir dakika. E, on adam alamazsam maç boyunca e, eğer on adam alamazsam ben niye hiçbir kimseye vuramadım? Bir de konuşamıyorum. Öyle ama. Heh, tamam. Eğer on adam alamazsam siz bana yorum, e, bu videonun sonunda yorumlarda challenge vereceksiniz. Ay, ceza vereceksiniz. Ben de o cezayı çekeceğim. E, bu videoda e, iki, böyle iki tane maç yapacağız. Bu iki maçta farklı challenge'lar olacak ve bu challenge'ları eğer yapamazsam e, o güzel aldım. E, challenge'ları yapamazsam dediğim gibi siz yorumlarda cezaları vereceksiniz videodan sonra. Güzel bir e, seri olacağını düşünüyorum. Seri hakkındaki fikirlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok güzel. Üçüncü leşi de aldım. Çok iyi. Şu an çok iyi gidiyoruz. Son yedi leş kaldı. Adam bulmam lazım. Gördüm. Çıkar. Çok iyi çıktın. Tamam, şimdi bittin. Mermi bitti. Aa, bitmemiş. Mermisi bitmemiş. Mermisi bitti zannettim. Kötü oldu. Ama sıkıntı yok. Şu an on iki üç çok iyi bir şekilde. on iki, on üç tane leş almış bizim takım. Üçünü ben aldım zaten. O yüzden sıkıntı yok. Ee, hadi bakalım. Şurada birini gördüm. Şu dört x takmam kötü oldu ya. Burada dört x iyi gitmiyor. Normal oyunda evet çok iyi. Ama burada değil. dört leş çok iyi. Şöyle bir taktik yapacağım. Şuraya geçeceğim. Şuradan çıkacağım. Vuramadım. Buradan birini vurmak istiyorum. Aha, kafamda bomba mı patladı? Ne oldu ya? Allah, yanlış açtık. Dürbün açtık. Allah. Ortalık çok karıştı. Bir dakika, benim silah değiştirmem lazım acil. Çünkü challenge aslında şu an iyi bir yerdeyiz. Ee, na, A U G aldım. A U G'da ne dürbün var? Lazer güzel. A U G'da birkaç leş alabilirim. Çok güzel. beşinci leşimi aldım. İyi. Salın leş salın bana. Leş sal. Leş sal lütfen. Allah, kafama yedim. İyi gidiyoruz şu an. beş leşimiz var. Çok iyi. Ee, geri e, alınabilecek şu an yirmi iki leş var. yirmi iki leşten beş leş alabileceğimizi düşünüyorum. O Allah'ım, el bombasını öldük ya. Bu arada her şey dahil arkadaşlar. El bombası falan. Böyle challenge'lar da koyabilirsin. Mesela bir tane silah dersin, o silahla dediğiniz kadar kill almaya çalışırım.
Ama bir dakika, her yerden geldiniz.
The blue team in the lead.
Allah Allah, bir dakika bir dakika ama bir dakika ya. Ama güzel, altı leşimiz var, hiç sıkıntı yok. Mesela bir challenge de şu olabilir. Bilmem ne silahıyla e, birinci olma challenge. Leş ölmezsiniz, birinci olmamı istersiniz. Şöyle. Şöyle geçtim hemen şuraya. Güzel dolandık. Ama bir dakika ya, ben niye adam vuramıyorum onu anlamıyorum ki. Mermim de olsun. Öl. Tamam, çok güzel. yedinci leşimizi aldık arkadaşlar. yirmi üç kişi kal. Ya ben el bombasını ölüp duruyorum ama yeter. Şu el bombasından çektiğim nedir ya? Kardeşim şu ölür müsün? Tamam, çok güzel. Challenge'ı büyük ihtimalle başardık. Ama maçı da vermesek iyiydi ya. Oğlum adamlar üç kişi orada bekliyorlar. Bizimkiler hiçbir şey yapmıyor ya. Bizim takım ne yapmış? Biri oynuyor bak. Şu an K D oranlarına bakarsak ben hepsinden iyiyim. Ya K D oranlarının hepsinden iyiyim şu an. Öldürdüm. Çok güzel, bir kişi kaldı. Şu tarafa bakacağım. Bu taraftan arka-, arkalanmasını istemiyorum. Takımım da benim de. Çok güzel. onuncu leşimizi aldığımıza göre artık challenge başarılı. Headshot attım ama çalma çalma çalma. Çok güzel arkadaşlar. Bu challenge'ı başardık. yirmi dokuz yirmi sekiz. Bakalım daha kaç leşe öleceğiz. Onu da bakmamız, bakarız. Arka, arkalama arkalama. Ee, bu arada arkadaşlar e, şa-, e, o gelen bildirimi sansürledim. Büyük ihtimal önemli değil zaten o. O adam nasıl ışınlanıyor böyle?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
İnşallah hile değildir. Öleceğim mi? Sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor. M yedi yüz altmış kilo güzel taranıyormuş ya, denenebilir. Arkadaşlar bunlar e, dediğim gibi videonun altına challenge'ları koyabilirsiniz. O challenge'lar dört ve dörtte güzel videolar çıkabilir. E, eğer bu serinin devamını istemiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Normal maç at. Ah öyle ama öyle ama öyle o kadar. Ya canı o kadar azken iki kişi aldı ya.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Çıldıracağım. İnşallah kaybetmeyiz ya. otuz beş otuz üç otuz altı otuz üç. Ah mermi niye sıkmadı? Bir dakika canım da olsun. Aa, çalma ya. Ben şu an arkadaşlar biraz daha e, şey oynuyorum. E, güvenli oyun oynuyorum. Zaten leş sayımızı geçtiğimiz için maçı kazanmaya yönelik oynuyorum. Bir dakika. Nereden yedim ben? Bir yerden ama ölmeyin kardeş.
Öyle ama. Heh. Ama en sonunda ben öldüm ya. Öf. Arkadaşlar en iyi oynayanları bendim bence. on dört leş yaptık. Gerçekten güzel bir rakam. Ee, zaten en çok leş yapan benim ve K D oranım çok iyi. Bir de bir tane Emre diye bir çocuk varmış. Onun da K D oranı da daha iyi. Bu arada ben e, ilk başlarda çok e, şey oynadım. Agresif oynadım. O yüzden e, böyle e, K D oranı düşüktü. Normalde daha iyidir. Şimdi ikinci challenge'a geçip geliyorum. Arkadaşlar ikinci challenge'a geçtik. İkinci challenge'ımız Win doksan dört ile beş adam öldürmemiz gerekiyor. Bakalım başarabilecek miyiz? Dediğim gibi bu challenge'ları ben kendim uydurdum. Ama siz de oraya zıplar diye düşünmüştüm. Adamda pompalı var. Uf, efsane oldu. Çok güzeldi. Oraya bir tane de vurdum aslında. Vurdum. Çok da güzel vurmuştum ya. O adamı çok iyi aldık. İlk leşimizi oradan aldık arkadaşlar. Bakalım bu challenge'ı başarabilecek miyiz? Aslında göründüğü kadar kolay değil. Yani aslında hiç kolay değil. Yani görün, görüntüsü bile bence kolay gözükmüyor. Çünkü tek atan bir silah değil Kar doksan sekiz gibi. Eğer öyle olsa zaten işe yarardı. Bak adam geliyor vuruyor, ölüyorum. Orada nasıl tek attı ben de anlamadım. Ya ben hiç mi vuramadım ona? Al işte. Bunlara karşı hiçbir şey yapamam. Bu arada tabanca serbest arkadaşlar. Öldüm mü? Öldü, çok güzel. Tabanca bomba serbest arkadaşlar demişti zaten. Silah challenge dedik de. Allah nasıl bir şey oldu öyle ya. Allah Groza. Millette Groza var, bizde Win doksan dört var işte, bizim de böyle şeyiz. Bakalım, ben beş leş alabileceğimi düşünmüyordum fazla. Ama o baştaki leşten sonra bayağı ümitlendim. İşte bizim de böyle e, açı bulmam lazım. İyi bir açıda vurmam lazım ama vur-, bulamıyorum açıyı ve vuramıyorum bu yüzden. Ve tek atsa keşke çok güzel olurdu. Kafadan vurunca acaba tek atıyorum ya. Orada şansa mı tek attık bilmiyorum ama. Nerede millet ya? Millet nerede millet? Çok güzel taktik. Win doksan dörtle vurup tabancayla tarayacağım arkadaşlar. Bu güzel taktik. Sonuçta e, dediğim gibi her şey serbest olduğu için bu şekilde de leş alabiliriz. Bir dakika, getir bakayım kafanı. Getir kafacığını. Gördüm. Aga bunda Kar doksan sekiz var. Aha arkadaşı geldi. Bu çok kötü. Allah ne oluyor? Çok garip işler oldu ama ben anlamadım. Bakalım şu an üç leşimiz var. Aslında iyiyiz, yaparmışız gibi gözüküyor. Vurdum ama çalma.
Gel buraya, gel buraya. Aldım, çok güzel, dört leş. Son, son bir leş. Son bir leş. Son bir leş. Ama beni alacak o adam. Alacak. Aynen anlamıştım. Bir kişi de almam lazım lütfen. Ama öl. Ya çalmayın bir ya. Çalmayın ya. Yedi mi o? Anlamadım. Aga ne yapıyorsunuz? Bir dakika, bir dakika.
Nope.
Oo, V doksan dörtle de aldım, tamam. Challenge'ımız başarılı arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde iki tane challenge'ı da başardık. Bakalım daha kaç leş yapabileceğiz? Onu da merak ediyorum. Tabanca biraz kullandım ama hileye kaçar mı sanmam. Çünkü sonuçta oyun oynarken tabancayı da vermişler yanına. Çünkü tabancasız Win doksan dört oynamak çok zor olur. Ama oynanır mı? Oynanır. Benim hoşuma gitti. Sarıyor da. Eğlendiriyor da oyunda. Te-, ne kadar tek atmasa da atıyormuş. Tek de atıyormuş. Kafadan vurunca tek atıyor. Bu da güzel oldu. Bakayım kaç leş yapabileceğiz, onu da merak ediyorum. Kaybediyoruz ama ne olsun. Zaten kaybedince de bir şey olmuyor. Bir dur. Sabit dursana. Ta-, kafasını alıyordum ha. Zıplaması geçmeseydi kafasını alıyordum.
Be careful! You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Oha. Öldürdün. yedi leş. Çok iyi. Bir dakika bir dur ya. Yerinde dur. Aldım sekiz leş. Çok iyi. Çok güzel.
Reloading!
Aa, ben bitmiş. Oo, çok iyi. dokuz leş çok iyi. Buradan maçı mı alacağız? Aa, şarj, ee, arkadaşlar orada bildirim geldi. Orayı kapattım. Görmüşsünüzdür zaten. Hızlı geçtim. Önemli bir şey değil zaten. Aa, koy-, vuramadım. Adam da taramalı var ya. Mermisi bitti. Ama yapabileceğim şey yok. Tabancayla mı dalayım adama? Tabancayla ne kadar alabilirim? Ayrıca bence bu güzel bir bölüm olur. Bu serinin de devamını ister misiniz diye bilmiyorum ama ben, benim hoşuma giden bir seri oldu.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ee, dediğim gibi challenge'larınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoya like atmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı bil-, bi-, ve abone olup oradaki zil butonuna bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Two thousand years later.